Arkadaşlar şu anda dediğim gibi oldu. Videoyu çektikten birkaç saat sonra balık yavrulamaya başladı. Şimdi ben onu kaydettim, başka videolara katacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere lepistes balıklarının tahmini ne zaman doğuracağını hakkında birkaç tüyo vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle balığınızın hamile olduğunu nasıl anlarsınız? Bunu genelde hepimiz biliyoruz ama e, balığımızın karnı gördüğünüz gibi şu an çok şiş durumda. Bu şekilde ise balığınız şişse hamile oluyor arkadaşlar. Şurada da var bakın mesela, bunlar da hamile. Şu hamile mesela ama bunun daha vakti var arkadaşlar. Ben şimdi ne kadar süre kaldığını göstermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım size. Mesela bunun tahmini yani birkaç e, bir gün, iki gün veya birkaç saat içinde doğuracağını düşünüyorum. Yani yakın doğumu. Çünkü arkadaşlar doğuracak olan balığın sırtı hafif şöyle gördüğünüz gibi ovalleşiyor. Karın kısmı da e, çok şiş gördüğünüz gibi. E, sonra hızlı nefes alıp veriyor. Arka kısmına geldiğim zaman arka kısmındaki siyah karaltının orada hafif bir çıkıntı gibi bir şey var arkadaşlar. Tam görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. Dönerse balığımız hafif bir çıkıntı gibi bir şey var. O yani yakın olduğunu gösteriyor. Bir de siyah kısmı ovalleşiyor. Siyah arkadaki kısım ovalleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu arka kısmında biraz çıkıntı gibi bir şey var. Bu yakın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de balığınızda şöyle bir durum varsa, eğer otların dibine, e, çoğu balığın olmadığı yerlere gitmeye çalışıyorsa, rafyalının oraya falan gitmeye çalışıyorsa balığınızın doğumu yakın demektir arkadaşlar. Şu şekilde iyice göstereyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi de balığın ağzı hızlıca açılıp kapanıyor. Hızlı nefes almaya başlıyor. Doğum anına yaklaştığını gösteriyor balığın. Bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi yani bizim için en önemli etkenlerden birisi e, şu arkasındaki anüs bölgesindeki çıkıntı olacak balığımızın. Şu an tam netli belli olmuyor ama orada bir çıkıntı var arkadaşlar. O bize süresinin yaklaştığını belli ediyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar birinci adım balığımızın şişliği. İkinci e, otlar kısmında bakın şu an çok belli oluyor anüs kısmındaki çıkıntı. İkinci kısım o işte dediğim çıkıntı. Üçüncü kısımsa e, otlardan, otların orada geziyorsa, işte rafyanın orada geziyorsa, e, da başka balıklardan kaçıyorsa o şekilde o da bir belirti arkadaşlar. Hızlı nefes alıp veriyorsa arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ağzında hızlı nefes alıp veriyor. Sonra kuyruklarını hızlı, bak yüzgeçlerini hızlı e, hareket ettiriyorsa.
Hareket ettiriyorsa bu da bir belirti arkadaşlar. En net belirtileri bu şekilde arkadaşlar, dediğim gibi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bu balık yavrulayacağı zaman inşallah ben çekebilirim. Çekersem onu da e, koyarım kanala. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.